Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet güzel insanlar, bugün Allah nasip ederse sizlere inşallah Kabe'nin etrafındaki sahabenin olsun, peygamberimizin olsun, bazı peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın ashabının evlerinden olsun, Hazreti Ömer Efendimizin ilk iman ettiği yer olsun, e, ashabı Allahu Ekber, Darül Erkam olsun, ashab-ı Sufa diyecektim neredeyse o Medine-i Münevvere'de. Darül Erkam olsun, onun evlerinin olduğu yeri, Müslümanların ilk buluştukları yerleri, yerleri göstereceğim inşallah. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin evini göstereceğim. Ve ilk mekan olarak şurada bu bulunduğumuz yer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi kimdi? İlk eşi Hazreti Hatice annemizin evinin olduğu yerdi şu anda. Bak burası Merve Tepesi. Burası hemen burası da böyle bu alan şöyle gelenler olarak olur. Şöyle de göster yine. Ee, burası aynı zamanda Hazreti Hatice annemizin evi. Hatice annemiz burada yaşıyor. Mekke'nin en zenginlerinden, varlık bakımından en ileri gelen kadınlarından. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi beş yaşında. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evlenmeyi bizzat kendisi teklif ediyor. Hatice annemiz. Bizzat kendisi teklif ediyor, gönderiyor ve e, Peygamberimiz de kabul ediyor. Peygamberimizin doğduğu evi gösterdim. Orayı biliyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Evlendikten sonra da Hatice annemizin evine geliyor. Yaşamını kendi evinde değil, Hatice annemizin evinde devam ettiriyor. Peygamberimizin altı tane çocuğu, dördü kız, ikisi erkek olmak kaydıyla altı tane çocuğu burada dünyaya geliyor. Burada büyütüyorlar, burada yaşıyorlar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretten, yani altı yüz yirmi iki yılında hicret etti. altı yüz on dokuz yılında da Peygamberimizin eşi annemiz Hatice vefat etti. Peygamberimiz üç sene daha burada yaşadı, bekar olarak yaşadı. Ardından da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dört kızı hayatta. Oğlu Abdullah ve Kasım vefat etti. Onlarla birlikte burada yaşadı. Aynı zamanda Peygamberimizin eşi annemiz Hatice vefat ettiği zaman diliminde onun koruyucusu, hamisi olan Hazreti Ebu Talip de büyük diyoruz ama ona neticede yeğeninin dinine inanıverdi diyerekten tam iman edemediği söyleniyor. Ve son noktasında da amcası, Peygamberimizin amcası Abbas radıyallahu anh, o sekeratül mevt anıdır. Tamam kalas inşallah. O sek tamam tamam inşallah tamam. Sekeratül mevt anında deli, e, dudaklarını oynattı, iman etti gibisine, kelime-i tevhidi söyledi gibisine iman etti deniliyor. Ama bir de şu var, e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin değdiği Kendisi bizzat yıkamış Ebu Talib'i. Elinin bütün değdiği yerleri cehennem ateşi yakmayacak. Ama Allah e, Ebu Talib'in ayaklarının altını yıkatmayı unutmuş ve Peygamberimiz diyor ki e, amcamın e, ayaklarının altından cehennem ateşi girecek diyor. Allah muhafaza. Allah sizleri cehenneminden azat eylesin. Ve Hatice annemizin evinde yaşadı. Daha sonradan e, Mekke fethedildikten sonra e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada yaşamadı biliyorsunuz. Tekrar Medine'ye gitti. Medine'de metfundur, orada defnedilmiştir. Rabbim inşallah bizleri onun şefaatine nail eylesin. Ve Hazreti Hatice annemiz gibi siz ablalarımızı, annelerimizi, kardeşlerimizi o düstur, o samimiyet üzere bulunmayı nasip eylesin inşallah. Allah'ım sizleri de evlatlarınızı da o şuurdan ayırmasın. Şuradan doğru geçelim. Evet, dışarıdan gelecekler buradan doğru dolanıyor. yetmiş